Yolumuz yokuştur kardeş, çıkarım çıkarım bitmez. Salladım fitesi boşa, hala da iniş gerilmez. Emeğimiz bilek zoru, hayırlı işler olsun bana. Hattımız bellidir kardeş, Ayaş Koçi Saran Kara. Dolmuş sürerim Ayaş'tan, Sincan Cebeci Kayaş'tan. Hasılatı topladıysa direkt muhabbete başla. Dolmuş sürerim Ayaş'tan, Sincan Akdere Kayaş'tan. Hasılatı topladıysa
Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Magirus M2000 otobüs modunu inceleyeceğiz. En sevdiğim özelliğini söyleyeyim size. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi skin'i var. Belki bilmiyorsunuzdur, ben Kocaeli'de oturuyorum. Ben çok sevindim. Bunun modifiyelenme anını koymayacağım. Hani bir önceki videoda koymuştum ya böyle modifiyelerken Murat 131'i. Bunu koymayacağım. Direkt başlayalım abi. Şimdi içine geçelim. İçinde şöyle tabelası var, navigasyonu var. Yolcu koyabiliyorsunuz içine istediğiniz gibi. Ben şu arkaya iki tane adam koydum. Birbirine bakıyor böyle. Hoşuma gitti. Şimdi başlayalım. Otobüsümüz çalışıyor. Bir durduralım, baştan açalım. Bak. Çık çık. Sesini benzetmiş. Videonun altına linkini koyarım. Şimdi önce bir benzinimizi alalım. Sonra da yola çıkarız. Bu arada biz neredeyiz? İskandinavya'daymışız. Dur dur. Rotamızı yap. Şimdi buradan nereye gidelim biliyor musunuz? Şu ince yoldan şuraya gidelim. Evet. Hadi gidelim. Dur, benzinimiz depo doluymuş. Hadi devam edelim. Volkswagen Passat gidiyor sayın seyirciler. Hızlandı. Şuradaki teyp Murat 131'de de vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Önüne şu perdeyi falan koyabiliyorsunuz.
Şu dışarıdaki şu siyah şeyler var camın üstünde, onları da siz koyuyorsunuz. Skin template diye bir şey var. İçinde hem Kocaeli şey geliyor hem de o skinin içine kendinize skin yapabiliyorsunuz. Mesela üstüne adını yazarsın böyle. Turizm falan. Mesela Serhat Turizm. Şunları geçelim. Bayağı da hızlı gidiyor otobüs. Şu F5'e basalım. Bak daha 5. viteste 120 130 da gidiyor. Gerçi kaç vites bilmiyorum. 5 viteste. Daha fazlası yoktur bence. Öttürüyor. 150'ye çıktık. İleride köprü var galiba. Şu ağaçların oradan gözüküyor. Oo, yavaşla. Yavaşla, fazla gaza gelme. Yani şuna makas atalım. No, no, no. TGS var mı? HGS var mı? HGS, HGS şu tarafta. Allah seni alsın. Keşke şerit değiştirmeseydik. Yani aynısını yapmış bizim buradaki otobüslere. Ama bizim burada bu otobüsten yok, kaldırıldı. Çok eski bunlar. Ama şimdiki otobüslerin tipi böyle yani, şu camın altındaki kareler falan. Her videoda da köprüden geçiyor. <clears throat> Şu rüzgar güllerini de denizin üstüne koymuşlar. Denizde daha çok rüzgar olur diye. O bok gibi sürüyorum şu an. <laughs> Neyse. Hadi. Şu direksiyon hassasiyeti çok az ya. Ben bunu hemen yapayım. Seçenekler, kontroller. Fazla fazla yok mu? Tamam. Devam edelim. No, no. <laughs> Niye böyle karanlık gözüküyor ya? Ha, güneş böyle nasıl diyeyim? Ya anlatamam, anladım işte, güneş şey olmuş. <clears throat> Kornası da süper bak, kornayı göstermeyi unuttuk. Dur. İtalyan. Havalı korna. Bu otobüse tam yakışmış o kornada. Yalnız yavaş gidelim ya, ben böyle gaza geliyorum sanki yarış oyunundaymış.
Arkadaşlar LFS'ye başlayacağım ya. Bir tane eski videomuz vardı ya, dandrik falan ve piksel piksel <clears throat> drift çekmiştim Tofaş'la. Onu 1100 kişi mi ne izlemiş? Yani 36 mı 34 mi ne aboneyiz? 1100 kişi süper. Dehşet. Gidiyoruz gündüz gece. Her videoda da bunu söylüyorum. Aslında ben bunun videosunu çekmeyecektim ama güzel olduğu için çektim. Bay Kerem mi öyle birisi yapmış modu. Eline sağlık. Galiba o da Kocaeli'de oturuyor. Baksana Kocaeli skin'i yaptığına göre. Aslında var ya, buna Türkiye haritası indirecektik. Kocaeli'nin içinde dolaşacaktım bununla. Süper olurdu. Arkadaş bu da ne köprüymüş ya, yer köprü. Utan lan utan. Bak bak. Terbiyesiz. Kim bilir ne kadar motoru var bundan fazla basmıyor. Biz de basmıyor. Yüzü geçmiyor. Şimdi şurada İzmit otogar falan yazsaydı güzel olmaz mıydı şu tabelalarda? Süper olurdu. Ama yok işte. Bu Euro Truck'a böyle resmi olarak multiplayer'a falan Türkiye haritası gelse ben Türkiye'den çıkmam ki. Herkes öyle yapar. Ama böyle güzel bir şey olacak. Böyle dandirik 2-3 tane şehir koyup da bırakmayacaksın. Bu oyunu galiba en çok Türkler bir de Ruslar oynuyor. Galiba ama tam bir şey bilmiyorum. Şimdi yoruma ooo öyle bir şey olur mu, şunlar oynuyor bunlar oynuyor yazar birisi belki. O yüzden bak bak. <gasps> Nazar değdi. %1 hasar, bir şey olmaz. Onda bunda şundadır, onda bunda şundadır. Mavi ne?
Hadi lan değiştir vites. Tak 5'e. Oh. Bağırıyor. Vites de değiştirmiyor. 322 kilometre kaldı gideceğimiz yere. Video kaç dakika olmuş? 9 dakika. Dur bakayım. Şu benzinlikte dururuz ya. Çok da uzun olmasın. Benzinlikte başladık, benzinlikte duralım. Videoya. <clears throat> Arabanın markası ne lan? Allah seni yedi. Terbiyesiz. Aracın suçu değil, kullanıcının suçu. <clears throat> Ha böyle ormanlık yolları çok seviyorum ben ETS. Bak bak bak. Çizgiler nasıl geçiyor. Ya şu trafik ne onun ismi? Kabloları, trafik kablosu demiş. Elektrik kabloları niye bende öyle şey oluyor? Onu grafik ayarlarını neresinden değiştiriyor? Bilen varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Ay, görmedim lan. Son anda var ya. Ama çok da bir şey olmadı arabaya. %4 hasar. Tık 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 tık. Binin lan, sizi evinize götüreyim. Kornası harbiden güzel ha. <laughs> Dıt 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 dıt. Yol düz. Hop. Aha. Lan orayı yol zannettim var ya. Video kaç dakika olmuş? Şöyle bakayım. 11 dakika. <clears throat> Oraya gidene kadar 12-13 dakika olur.
Bunun arkasına bir şarkı koyarım. Unutmazsam. Murat 131'de unutmuşum. Bir de başına koymuşum. Sonra unutmuşum. Ya bu ETS'ye bir kamyon modu gelse böyle Dodge eskilerden. Benim dedemin vardı ondan. Ama ne oldu biliyor musunuz? Böyle pestil. Yukarıdan yanlardan bir vurdu yok küp. Hoppala çok güzel çıkıyor. Ne? Hayır hayır hayır. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı ki. <clears throat> Bak şu aynası, tepedeki aynası da çalışıyor. Allah seni. Sıfır hasarla çıktık. 80 kilometre kala. Neyse bunların parçası ucuz zaten. Eski araba. 20 liraya yaptırırız. <clears throat> 71 kilometre kaldı gideceğimiz yere. Hop lan nereye gidiyor onu? Bu video niye o kadar kötü sürüyorum ben ya? Kaç? Gene 7. Oralar çarpınca hasar almıyor mu? Ne kadar güzel. Dur bakayım şu yolun devamı varsa oraya ışınlanırız. İşte bak bunlar hep Amerikan oyunları. Görüyor musun? Buraya gitmeden önce var, gidince yok. Niye? Çünkü fotoğraf. Hadi devam et. <clears throat> Ama hepsinde değil. Biraz doğal olsun video. Herkes o şoför değil. Dur bakayım şuranın devamı. Arabayı durduralım şimdi. Bu yolun var lan devamı galiba. Yok. Baksana çizgi koymaya bile üşenmişler. Burası da ne güzel gelmiş ha. Harbi. Buraya girilebilse bütün konvoyları falan burada düzenlerler. Şu an 30 FPS. Dışarı çıkınca 34. İçeride 30. Bayağıdır oynamıyorum. Oyunu iyice kötüleşti oynamam.
Hoppa baba yanlıyor resmen. Hey yavrum hey. GTA Online'a yeni bir güncelleme gelmiş böyle Stunt Car diye. Manyak bir şey var ya. Ama biz de GTA almadığı için oynayamıyoruz. Bilgisayarım kaldırsa hemen alacağım. Ama işte kaldırmıyor. Sanki ralliciyiz, şuraya bütün yol bizim. Hadi lan. Allah çarptım. Hop. Aha geldik. Bakalım kaç dakika olmuş video. 16 dakika olmuş. Şuraya çekelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.